Şimdi de yemeye başlayacak bak çiğ çiğ.
Annemin müthiş dolmaları.
Gözlük de al.
Baş usta, baş o, baş usta, o usta, baş açtı. Ama işçi bu kör işçi.
Ben beri körüm.
Peynir çalardı ya annem.
Ha?
Onu falan çiğ yerdim. Süzekteyken.
Süzekte.
Süzekte de değil, daha yeni kırarsın ya onu. Onu yiyordum.
Tenceredeyken. Bir kaşık al, beğenmesen yeme.
Yemem ben yemem. Siz yiyin.
Şunu zorla saçlarından getir.
Sen çok geç soruyorsun dolmayı malmayı.
Ya dur dur, onda dolmaz o, küçük küçük kaşık ve sevimler, küçük kaşık ve şuradan.
Bunu ne koydun o zaman oraya?
Buna karıştırdım. Al al.
Anne anasının gözüne sokuyorsunuz bunları da.
Sıkı mı olsun gevşek mi?
Küçük kaşık bu tarafta ne kaşıklar senin de bu tarafa bak, sol tarafına. Doldur doldur.
Çok mu dolduracağız?
Tamam işte açık üstüne bir tane domates koyacak bir topak. Hı.
Topanın canı cehennem oğlum.
Ben bir bakayım bakalım maya neydi.
Abla gelsene bir.
Ne? Bastıracak mı? Sıkı mı olacak dolma?
Acık sıkı olur tabii. Çok da şey içinde hiçbir şey. Ne yiyeceksin içinden sonra onu?
Kabuğunu yiyeceğim verin.
He.
Dayı yiyorsun sen biber dolması değil mi?
Ben hiç yemezdim, orada alıştırdılar beni de.
Biber dolması mı?
Lokantadan geliyor bize. Yiyorum yani. Azıcık mazıcık yiyorum.
Az mı?
Benden aşçı olur mu?
İyi, sen yemek yarışmalarına katıl.
Elim yakışık duruyor değil mi?
Yemekteyiz. Balıkesir'e gelse dayım katılır herhalde. Ay ondan kafasını falan sürtüyormuş. İşte bu. Bir de diyorlar ki ben gurmeyim diyor.
<laughs>
<laughs> Salak adamlar ya.
Valla bu kadar sıkı yaparsak bu
Çok da sıkı yapma canım. Aa, patlar.
3 tane dolma da biter bu şeyler.
Patlar sonra o.
Dayı mı dolduruyor?
Ya sana gel diyor sana.
Herhalde.
Ters ışık alır oradan. Kapkaranlık çıkar. Çıkıyor mu?
Hı hı.
Kardeşimizden dolma dolduruyoruz.
Ben de yiyeyim azıcık. Abla hala kahve yapacaksın.
Ne kahvesi ya? Üf. O görevliden anam bacaklarım tutulmuş. O görevliden vermişti, gitti makine yapmıştı. Ben ne yapabilirim?
Van'ı yedir, van'ı yedir.
Bu kalemin niye kapağını kapatıp koymuyorsun?
Dün de o kalemin kapağını annem o şekilde koymuş. Annem takmış öyle dolduruyordu.
Yalan bunlar takır takır çıkarıyorlar bak.
Anne yazıklar olsun. Kamera. Sabah kahvesi.
Ha, öğlen geçti, sabah kahvesiymiş.
Öyle kal.